كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Selamünaleyküm hocam. Seni ben çok seviyorum. Allah razı olsun. Biz de sizi Allah için seviyoruz. Namaz kılmak istiyorum ama gafletteyim hocam, bana yardım edin. Yeriniz bana uzak. Ben Esenyurt'ta oturuyorum. Kardeş Esenyurt'ta oturuyormuş, uzak diyor. Mübarek adam. Ankara'dan gelen var. Almanya'dan gelen var. Fransa'dan gelen var. Amerika'dan gelen var. Yani adam geçen gün Pendik'ten geldi. Pendik'ten gece araba bulamadı diye otobandan yürüyerek Pendik'e gitti. Otobandan yürüyerek Pendik. Sen Esenyurt'tayım gelemem. Gel mübarek. Gelelim meseleye. Namaz kılamıyorum, gafletteyim. Gaflette değilsin kardeşim. Bir adım at, bir adım. Biz daha abdest alamıyoruz. Biz daha iki rekat namaz kılamıyoruz ya. Rabbimiz bizi çağırıyor. Gitmiyoruz ya. Ayıp olur ayıp. Müslüman. Rabbin çağırıyor, gitmiyorsun ya. Karın çağırıyor, gidiyorsun. Kocan çağırıyor, gidiyorsun. Oğlun çağırıyor, gidiyorsun. Patron çağırıyor, koşuyorsun. Rabbin çağırıyor, gitmiyorsun. Bunun başka cevabı yok. Kimse kusura bakmasın. Ben bu mesele üzerinde tatlı dille konuşamıyorum ya. Ben bu meselede tatlı dille konuşamıyorum. Kardeşler kusuruma bakmasın. Herkes çağırınca koşa koşa gidiyoruz. Rabbimiz çağırınca sırtımız dönüyoruz ya. Bunun gafleti yok. Namaz kılınacak, bitti o iş. Net olacaksın. Müslüman nettir, net. Bitti kardeşim. Beni Rabbim çağırıyor, ben gidiyorum. Ne patronmuş, ne anaymış, ne babaymış. Takmayacaksın kimseyi. Evet. Sözlerim ağır gelmesin. En hafifiyle konuşuyorum. O namaz kılınacak, bitti. Ben namaz kılıyorum. Ben namazdayım. Ben namaza gidiyorum. Ben namaz kılacağım. Elhamdülillah namazımı kıldım. Müslüman böyle olacak. Gafletteyiz. Kılamıyoruz. Allah affetsin. Allah selamet versin. Ne yapalım? Tembellik. Hep namaza gidince tembeliz zaten. Hep. Halı sahada Messi'yiz. Tabi tabi. Halı sahaya gelince havada takla atıyoruz. PlayStation kafeye gidince çat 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 hareketler böyle. Baba kapışalım mı? Küfürler havada uçuyor. Namaz. Allah affetsin ya. Çok günah giriyoruz. Bak hareketlere bak. Lan sahtekar. Sahtekar. Öyle bir şey yok. Kardeşim Allah Celle Celaluhu sana o namaz kıl diyorsa o namaz kılınacak. Bahanesi yok. Lamı yok. Cimi yok. Kaf yok. Kef yok. O namaz kılınacak. Bitti. Benim cevabım bu kardeş. Benim cevabım bu. Esenyurt'ta Bağcılar'a uzak değil kardeşim. Bağcılar'a uzak değil. Adam dünyanın bir ucundan geliyor be. Dünyanın bir ucundan gelen var. Ben daha bir şey demiyorum arkadaşlar.
Merhaba abi diyor. Merhaba abi. Yardımına ihtiyacım var. Allah rızası için yardım et bana. Ben artı 18 video bağımlısıyım. Ama namaz da kılıyorum. 6-7 aydır namaz kılıyormuş ama kardeş müstehcen filmlere karşı bir bağımlılığı varmış. Bir türlü bırakamıyorum. Bunun dinde bir çaresi var mıdır? Şimdi kıymetli kardeşler, aslında buna yakın birkaç tane soru var. Soruları peş peşe okuyalım. Bakın kardeşlerimiz, Müslüman kardeşler bu sıkıntılara nasıl düşmüş, bu haberlerden nasıl kurtulacaklar? Hocam selamünaleyküm. Bu mastürbasyon belasından nasıl kurtulabiliriz? Çoğu kez bırakmayı denedim ama nefsime yenik düşüyorum ve çok daralıyorum. Günah olduğunu da biliyorum. İsmimi söylemezseniz memnun oluruz. Kimsenin ismini vermiyoruz kardeşim, merak etmeyin. Bak, ben 12-13 yaşımdan beri istimna yapıyorum. Kardeş diyor ki 12, yani ergenliğe girdiğimden beri diyor. Bak, ergenliğe girdiğimden beri diyor ben istimna yapıyorum. Yani mastürbasyon anlayacağınız tabirle. Ancak istimnanın haram olduğu 15 yaşında öğrendim. Sorum şudur ki 15 yaşına kadar kıldığım namazları ve oruçları kaza etmem gerekiyor mu? Şimdi evvela gelelim bu bağımlılığa. Kıymetli kardeşler, bununla alakalı çok ama çok detaylı bir sohbet yapacağız. Çok kısa bir zamanda. Lakin mesele şu. Oraya giden yolları tıkamamız lazım. Bizi mastürbasyona götüren meseleleri kapatmamız lazım. Biz buraya nasıl geliyoruz? Biz buraya nasıl gidiyoruz? Nereden başlıyor? Namahreme bakarak mı başlıyor? Sosyal medyada bakmamamız gereken videolara bakarak mı başlıyor? Biz bu duruma nasıl düşüyoruz? Sağa sola çok mu gözümüz kayıyor? Instagram'da gezerken, Facebook'ta gezerken, YouTube'da gezerken namahrem görünce birkaç saniye fazla mı bakıyoruz? He? Buraya bakmak lazım. Bağımlılık buradan geliyor arkadaşlar. İşin özeti bu. Bir yerden başlıyorsun. O göz çıplığa görüyor. Namahrem görüyor. Şeytan diyor ki ya diyor, görüyor musun diyor ya. Haram ama diyor yani kız da güzel deme diyor. Çünkü kardeşlerden mesaj geliyor. Hocam diyor görüyorum kız diyor dayanamıyorum ne yapayım diyor bak. Görüyorum dayanamıyorum ne yapayım diyor. Ya mübarekler, Allah rızası için konuşuyoruz. Allah için ikaz ediyoruz yani. Ne yapacaksın? Oraya giden yolları tıkayacaksın. Namahreme bak, baktın estağfurullah başına. Televizyonda çıktık estağfurullah. İnternete çıktık kapat estağfurullah. Buna giden yolu kapatacaksın. Ben bu işi yapmayacağım diyeceksin. Rabbim beni görüyor diyeceksin. Bakın kıymetli kardeşler, kul kusursuz olmaz. Günaha düşülür. Lakin düştüğümüz yerden kalkmasını bilmemiz lazım. Allah Celle Celaluhu bize ne zaman yardım eder? Bizim o işte samimi olduğumuzu gördüğü zaman. Rabbim Celle Celaluhu bakacak, bu kulum bu işte sadık mı? Verdiği sözde duracak mı? İşinde sebat edecek mi? Bu kulum bana söz verdi. Tövbe etti. Rabbim bir daha yapmayacağım dedi. Rabbim seni dener. Bakar, ha tamam bu kulum bana verdiği sözü tutuyor. Bu harama düşmüyor. Bak bu harama düşmüyor. Ondan sonra ne diyor? Nasıl bu beladan kurtulacağız? Nefsime yenik düşüyorum. Kardeşlerim dediğim gibi Bu meselenin üzerine gideceksin. Bu meselenin üzerine gideceksin ki nasıl gideceksin mesela? Kendini boş vakitlerinde ilme ada. Aç Kur'an oku. Aç namaz, bir namaz kıl. Ya da ne bileyim yürüyüş yap. Bak yürüyüş yap. Bir git bir böyle ne bileyim bir bağ, bahçeye, parka git. Yürüyüş yap. Kafanı dağıt. Kafandan böyle bir bak. Bu iş kafaya geldiği zaman bu ne diyeyim mesela aklına düştü o günah. Herhangi bir günah olabilir. İçki aklına düştü. Zina aklına düştü. Kumar aklına düştü. Hemen sana onu unutacak bir meseleye dal. Ya Allah Celle Celaluhu İnşirah suresinde buyuruyor ya. İşin bittiği zaman başka bir işe yönel diyor ya. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Elindeki iş bittiği zaman başka bir işe yönel. Buradan aslında ne meseleler var, ne dersler var burada. Kardeşim sen bu belaya düşüyorsan kendine bir meşguliyet ver. Evde yalnız kaldın. Ne yap? Çamaşırları katla. Camları sil. Evet. Evet. Odanı topla. Halıları sil. Bulaşıkları yıka. Çamaşırları yıka. Ütü yap. Ne diyeyim ben sana başka? Hepsi ütülü. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dolabındaki bütün kıyafetleri boşalt. Sonra tekrardan yavaş yavaş kıyafetlerini katla. Ne diyeyim ben sana? Niye diyorum? Sen şimdi diyeceksin işte niye namaz kıl demiyorsun? Zaten evde boş kalan zaman şeytan sana namaz kıldırmaz. Merak etme. Sana Kur'an okutturmaz. Seni başka bir şey sürükler. Ya der tamam o günaha girmeyeceğim bari diyecek ne bileyim işte aç bir film izle. O filmi açacak sana tekrardan o günah sokacak seni. He? Tekrardan o günah sokacak seni. Sen ne yapacaksın? O günaha girmemek için elinden gelen her şeyi yapacaksın. O günaha girmemek için elinden gelen her şeyi yapacaksın. Tamam. Ondan sonra ne dedi? 12-13 yaşından beri istimna yapıyorum. Ancak haram olduğunu 15 yaşında öğrendim. Sorum odur ki 15 yaşına kadar kıldığım namazları ve oruçları kaza etmem gerekiyor mu? Arkadaşlar yani aslında şöyle bir soru var. Yani mastürbasyon yapanın kıldığı namazlar kabul olur mu? Namazın kabuliyeti ayrıdır. Alacağın sevap ayrıdır. Şimdi bu günaha hiç düşmeyen biri. Mesela adam hiç böyle bir şeylerle işi yok. Kardeşim onun alacağı sevapla sen hem bu günaha düşüyorsun hem namaz kılıyorsun. Namaz kılıyorsun habire bu günaha düşüyorsun. Aynı sevap olmaz. Çünkü aynı seviyede olmaz. İkinizin namazı farklı olur. Onun namazda aklına gelen şeylerle senin namazda aklına gelen şeyler bir olmaz. Şimdi kardeşin sorusu. 15 yaşına kadar kıldığım namazlar kabul olur mu? Allah'ın izniyle kabul olur. Huşu içerisinde, tadil erkanla, güzel abdestle kıldıysan kabul olur. Niye kabul olmasın? Adam atıyorum bir günaha düşebilir. O günaha düştüğünde namazlar iptal olmaz. Namazlar ama sevaplarından mahrum kalır. Mesele burada. Namaz kılan adam işte mastürbasyon da yapıyor. Kıldığı namazlar kabul olur mu? Bu farklı bir mesele. Dediğimiz gibi kul kusursuz olmaz. Günaha düşülür. Lakin önemli olan o günahtan ayağa kalkabilmek arkadaşlar. Allah için konuşur, Allah için ikaz ediyoruz.